Atalarımızın teknik bilgisinin nesilden nesile ve bölgeden bölgeye büyük değişiklikler gösterdiğini en basitinden el baltalarında çok net bir şekilde görüyoruz. Bu bahsettiğim teknik değişimler ortalama 700 bin yıldan fazla bir zamanı kapsıyor. Teknolojik gelişimimiz o kadar uzun yıllar aldı ki ilk tekerleğin kullanımı bile ancak bundan 6000 yıl öncesi kadar yakın bir zamanda muhtemelen tesadüf eseri gerçekleşti. Fakat eskiden birkaç bilgiyi bir araya getirmek veya farkına varmak biraz zekanıza, biraz da o an ilham gelmesine bağlıydı. Tıpkı sıcak su dolu bir küvette yıkanırken suyun taşmasını fark etmeniz anlık bir ilham gelmeliydi. Hamamın havuzunda yüzen kadınları değil de taşırdıkları suyu fark eden kişi ilgisini en çok çeken şeyin bilim olduğunu biliyordu. Sirakuza sokaklarında çırılçıplak bir şekilde "Evreka, Evreka" diye bağırarak koşan bu genç adamın hikayesi işte burada meşhur olmuştu. Din ve mitolojik hikayeleri bir kenara koyup sadece aklın ve düşüncenin kazançlarını yücelten bu adam M.Ö. 287 yılında Sicilya'da bir liman şehri olan Sirakuza'da dünyaya gelen Arşimet'ten başkası değil.